100 kere Sübhanallahi ve bihamdihi. Bunu tarikatlı olma lüzum var mı? Yani olsan iyi olur da ben tarikatlı değilim, Sübhanallah ve bihamdihi okumuyorum. Var mı böyle bir saçmalık yani? Ben zikir mikir yapmıyorum, ben tarikata girmedim. Ya bu zikir tarikata girene mahsus değil ki. Kim 100 kere Sübhanallah ve bihamdihi okursa غُفِرَتْ لَهُ ذُنُوبُ وَلَوْ كَانَتْ اَكْثَرَ مِنْ زَبَدِ الْبَحْرِ. Bütün dünyanın denizlerinin, göllerinin, sularının köpüklerinden de fazla günah yapsa hepsi affolur. Günlük. Bari buna devam etsen yine günahsız gidersin ya. Günlük. Ve buyuruyor, kıyamet günü mahşere bunu okuyandan daha fazla ameli salih ile kimse gelemez. Lem yetihadun bi eftale mimma cabi. Onun getirdiği amelden daha eftaliyle kimse mahşere gelemez diyor. Ancak ondan fazla söyleyen. Onun için ben en az 101-102 söylerim. Bir fark atayım diye yani. Çünkü hadis-i şerif öyle diyor. Ancak ondan fazla, bir fazla bir fazladır. Aa tabii ki 200 söyle, 300 söyle. Güneş doğmadan 100 kere, batmadan 100 kere. Namazı zor yetiştirdim, güneş doğdu. Doğduktan sonra da okusan olur. Veya güneş batmadan kaçırdım, akşamdan sonra da okusan olur. İki kere okuyamadın, günde en az 100 kere. Bu millet Sübhanallahi ve bihamdihi terk ettiler buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bakıyorum vaziyet de biraz öyle yani. İnsanların, Müslümanların namaz kılanları konuşuyorum. Namaz kılmayan zaten Sübhanallah ve bihamdihi mi çekecek de var bazı çekenler ha. Namaz yok, abdest yok, tesbih bir şeyler çekiyor. Ya mübarek namazsız olmaz kardeşim ya. Namaz kılmayan hiçbir ameli kabul olmaz ya. Hiçbir ameli kabul olmaz. Namaz amellerin kabulü için, duaların kabulü için şarttır. Ve namazın terki imansız ölmenin en büyük sebebidir. Yani burada söylüyor kitapta.